Men i'tekefe yevmen, kim Allah rızası için bir gün itikaf yapsa, Allah Teala o kişiyle e, cehennemin arasına üç tane hendek açar. Ben tabii bir hendek demişim, hadis-i şerif es- çok eski hatırlıyorum. Üç tane hendek koyar, hendek yani cehenneme giremesin diye engel açar. O hendeğin mesafesine kadar doğu ile batı arasından daha uzak. Doğu ile batı arasından daha uzak bir tanesi. Üç tane öyle hendek koyar. Yani cehenneme girmek istese giremez. Bir gecenin itikafı, bir günün itikafı bu ya. Niye kaçırıyorsunuz? Onun için sahurluğunuzu alın, iftarlığınızı, sahurluğunuzu alın. O gece en azından itikafa niyet gelin. Anladınız mı? İtikafa niyet gelin. Cami açık. Bu ameller yarın ahirette önümüze çıkacak. Ama tabii ki e, faziletli amellerde en mühim meseleler nelerdir? E, kul hakları, kulların ihtiyaçlarını görmek. İbn Abbas itikaftaydı radıyallahu teala anhuma. Adamın biri geldi. Dedi şunla bir işim var. Sıkışmışım. Çok artık neydiyse alacaklımı sıktı boğazını. Artık o dedi ki hani bunu biraz tehir etsin, ödemeyi geciktirme istiyor. Araya aracı koyacak hani. Bu şefaat derler buna. Şefaat yani ne demek? Aracılık müessesesini işletmek demek. Men yeşfa şefaaten haseneten yekullehu nasibun minha. Kim iyi bir aracılık yaparsa ona ondan nasip var. İyi aracılık ne demek? İşte adam borcunu ödeyemiyor. Alacaklı da bunu sıkıştırdı. Geldi kapısına bağırıyor, çağırıyor. Karısı, çoluk çocuğu korktu, evde ağlıyor. Adam saldırdı kapıya da ver paramı diyor. E bunda parası yok. Ne yapacaksın oraya? Gideceksin, o adam senin hatırını sayıyorsa. Diyeceksin ona ki bunu biraz geciktirebilir miyiz? Ben de aradayım, ben de kefil olayım hani, olmazsa ben öderim falan. Tabii kaç lira borcu olduğunu sor da öyle konuş yani de. Dikkatli olalım tabii. Ama ve lakin sen en azından tehire yol aç. Geciktirsin de vade yapsın, taksite bölsün. Bu adam bunu ödeyemedi. Vakti geldi ama ne yapsın? Yok. Yaratacak mı ya? Şefaat-i hasenede çok büyük nasip var. Ne büyük işte. Dedi ey İbn Abbas. Böyle bir sıkıntı var. Yani mevzu o mudur bilmiyorum. Şerhlere bakmadım. Belki şerhler de yazmaz. Fi kazayı hacetin li'ahihi diyor yani. Müslüman kardeşinin hacetini görme meselesi. Yani bir sıkıntı var demek, onu açacak. Çıkması lazım, gitmesi lazım. İtikaftan çıktı ya. Gitti o adam işini gördü. Tabi zaruret miktarı. Bir de eve uğrayayım, karıyı göreyim, yok. On gün itikafta öyle karıyı görmek <laughs> falan yok. E ondan sonra ama karı da camiye gelir, mahfelden seni görebilir. Böyle yaparsın falan, o kadar.
Camide sıkıntı, itikaftasın da. Ee, ama sade o iş kadar çıktı git geldi. Döndü geldi. Ne buyurdu? Ben Resulullah'tan işittim sallallahu aleyhi ve sellem. Men meşâ fî hâceti ehîhi, her kim Müslüman kardeşinin bir hacetini, zaruri ihtiyacını görmek için, aracılık için yürürse, adım atarsa, giderse, öyle hadis-i şerif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işittim. Müslüman kardeşinin işini görmeye kim adım atarsa kâne hayran min i'tikâfihi aşra sinin. Ama benim dediğim yine doğru. O başka hadiste geliyor şimdi. O kişinin on sene camiye girip hiç çıkmadan, yani zaruret tuvalet için çıkıyor bir tek abdese, on sene camide sıralı itikafından daha fazla sevap ve daha hayırlı. on sene. Sen on gün bile ne kadar zor gelir. on sene itikaftan daha hayırlı neymiş? Müslümanın işini görmeye gitmek. Yani faziletli ameller sade namaz, oruç değil. Müslümanların dertleri var, sıkıntıları var. Senin de lafını dinleyen adamlar var. Bunlara aracı olmakta çok büyük hayırlar var, faydeler var.